Gel paşam.
Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve dostlarımla beraber yeni güncellemede takılacağız. Öncelikle herkese hoş geldi.
Hoş bulduk.
Size böyle sırayla böyle ufaktan bir arabaları gösterelim hemen. Şöyle benim makine burada gördüğünüz gibi duruyor. Sonra Azim'in makina. Çok detaylı göstermiyorum zaten, çok da detaylı çizim yok. Sonra arkadaşın Şirin Baba'nın arabası ve son olarak da Mercedes Emlak'ın arabası. Öncelikle şöyle bir saniye herkes arabasında beklesin. Ben de şöyle arabaya geçeyim. Beyler şimdi ben sizi şöyle uzaktan drone ile çekimi alacağım. Siz de çıkın yavaştan. Okey miyiz?
Okey.
Tamamdır. Azim çık.
Tamam, emojimizi attık ve çıkıyoruz arkadaşlar. Aşkım çok pardon. Toplu bak.
Aman aman nasıl çıktı ya.
Anan.
Sen git Şirin Baba, çık bakayım aslanım.
Hadi bakayım.
Ba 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 ah be. Çık bakayım Emlak Bey. Bak bu adam güzel çıktı. Ona ah be.
Küfretme istedin de. Direkt düz toslama.
Sırada ben çıkıyorum beyler, geliyor mu?
Bakalım bizim paşa çıkabilecek mi? Bize o kadar laf attın.
<laughs> Dur dur dur, bu olmadı.
Gel paşam. White white.
Orada kardan adamı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu detayı bir kesin ya. Ananı Allah belanı. Beyler bak gazlayıp hadi gidiyoruz. Azim sana bir iddia söylüyorum, yapacağım mı?
Efendim. Söyle bakayım.
Şu ileride gördüğün tepeye on saniye içinde çıkarsan sana on bin lira para.
Ben yaparım dediysem yaparım aslanım.
Oğlum bu da herkesin araba affedersin de götürüyor yani. Gidip bir yıkatalım beyler önce Fener puanlanınca.
Doğru söylüyor ya.
Şimdi kirli kirli hiçbir detay gözükmeyebilir. Gazlayın da gidelim abi ya.
Çocuk uçuyor.
Asfaltı kestim bu arada, onu söyleyeyim. <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Abiniz drifte giriyor. Şimdi tanıdık yere gidelim de beleşe yapalım.
Gazla gazla gazla. Aşağıdaki Mehmet Usta'ya, Mehmet Usta'ya basın, Mehmet Usta'ya basın. Bas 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 Mehmet Usta. Ona ey. Gazlayın Mehmet Usta'ya.
<laughs> Çocuk kayak.
<laughs> Azim aç yolu Azim. Beyler hadi bir yıkatalım arabaları. Kim giriyor benden?
Hadi ilk kim? Ben ben ben. La la sahip çocuk.
O <laughs> adam istekli girsin.
Ben gireyim şimdi, ben gireyim salla bir.
Yıka. Oğlum. Girip yıkatak lan, arabanın her yeri kar oldu. Aslında güzel duruyor da. Şimdi detayları falan gösteririm. Detaylı arabada bir şey yok. Bu arada arkadaşlar bu videoya elli like atın ve herkes e, yorumlara yazsın tabi bir zahmet. Yani zahmet olmazsa yazın. Arabaya ne tarzda modifiyeler ekleyeyim, neler yapayım üstüne, herkes bir girsin söylesin. Beyler gittiniz mi yukarıya?
Bekliyoruz.
Tamam geliyorum, gazlıyorum. Siz de gazlamaya başlayın.
Vay vay vay, ekip tam takır ha. Bu arada arkadaşlar siz de bu emlak ve mafya gibi videolara katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelin arkadaşlar. Discord'da videolarımız her zaman çekilişten çekmeden bir gün önceden hatırlatma yapıyoruz. Ve video çekiyoruz. Bu arada benim araba ananı
Küfretme istedim.
Avvo, az kala adama çarpıyordum lan. <laughs> Neyse gazlayın gazlayın gazlayın. Şöyle geçeyim mi? Of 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 of. Fena dönüyorum ha. Orada arka tarafında halen de hiç göremiyorum şu an. Araba her an kayıp yolun dışına çıkabilir. Şöyle duruyorum, hemen arkaya döndürüyorum. Bakalım nasıl ilk kim geliyor. Of. Üstü geldi. Üstü. Oy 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 oy. Emlağa bak abi, o da çaktı. Mafya ne durumda? Ya yukarı.
Yavaştan yukarı doğru geçelim. Bir de bir yandan da videonun sonuna doğru geliyoruz dostlarım. Video dediğim gibi elli like atalım. Like atan herkese çok teşekkür ederim. Onların karizması ayrı bir güzel. Ve de bu arabaya daha neler ekleyelim. Herkes yorumlara yazsın. Abi şunu ekle, abi bunu ekle diye. Gerçekli logo falan. Sizin dediklerinizin hepsini yapmaya çalışacağım. Yapamadıklarımda kusura bakmayın. Elimizden o kadar geliyor. Size destek amaçlı bir like atıp bir de yorum yapın. Bir de kanalımızın hızlı büyümesi açısından abone olmayı unutmayalım. Arabaları puanlamayı da siz yapın artık, size bırakın. Gördüğünüz kadar zaten hiçbir arabada pek bir şey yok. Öyle ufak tefek görüntüde olsun diye. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.